Bismillah, elhamdülillah, selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Tekrardan bir araya gelelim. Gene Müzekki Nüfus, Semerkant, sayfa 442. Gene bir uydurma hadisle karşı karşıyayız. Peygambere atılan bir iftira. Ne diyor? Levlâke levlâke ma halaktul eflâk. Sen olmasaydın ben bu kavru kainatı yaratmazdım. Buyur. Burada. Bu uydurma bir hadistir. Peygamberimize atılan bir iftiradır. Yani şimdi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Ömer İbni Hattab'ın hadisinde İmam Buhari'nin sahihinde ne diyor? La tetaruni kema atara nasara İsa İbni Meryem. Ve kulu Abdullahi ve Resulü. Ya beni abartmayın, beni yüzeltmeyin, beni semalara uçurtmayın. Hristiyanların Meryem oğlu İsa yaptığı gibi. Deyin Muhammed Allah'ın bir kuludur, bir elçisidir. Buhari'de hadis. Şimdi bu hadis burada uydurmadır. Peygamberimize iftiradır. Sen olmasaydın ben dünyayı yaratmazdım. Yani bu Zariyat surası 56 ile çelişiyor. وَمَا خَلَقْتَ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُوا. Zariyat surası 56'ya bakarsanız bu iddiayla, bu uydurma hadisle çelişiyor, uyuşmuyor. Allah ben cinleri ve insanları yarattım, bana ibadet etsinler diye. Ben filanın hatırı için bu dünyayı yarattım diye öyle bir şey yok. Uydurmadır bu hadis. Sayfa 442'de. Cennet Semerkant. Şimdi Enbiya surası ayet 34'ü bilen bu tuzağa kanmaz. Zumar surası ayet 30'u bilen öyle bir şeye inanmaz. Hatta ve hatta bu da yetmemiş gibi İsra surası lütfen ayet 75'i okuyalım. İsra surası ayet 75'i okuyan bir insan bir ilmihalle yetilmeyelim. Lütfen birkaç ilmihale bakalım. Eğer elimizin altında ilmihaller yoksa bile internet yoluyla Google'la bakarsınız. Bir ilmihalle yetilmeyelim. Enbiya surası 34. Zumar surası 30. İsra surası 74-75. Bu ayetlere bir bakalım ki öyle bir uydurmaya kanmayalım. Hatta ve hatta o da yetmemiş gibi İsra surası lütfen ayet 86'ya bakalım. Lütfen Allah rızası için Sofiler, Müritler, Dervişler, kardeşlerim. İsra surası ayet 75'ten 86'ya atlayalım. İsra surası 86 da çok çarpıcıdır. Ki anlayacaksınız ki Allah Rabbil Alemin böyle bir şeyi söylememiş. Ben dünyayı Muhammed'in hatırı için yarattım dememiş. Bu bir iftiradır. Peygamberimiz de böyle bir kabulde bulunmamış. Bu uydurma bir hadistir. Kanmayalım. Enbiya surası 34'e bakalım. Zümer surası 30'u okuyalım. Bir de İsra surası 75 ve 86'yı da gözden geçirelim. Allah bilmediğimiz bir şey bize bildirsin. Çevremize, muhitimize, tanıdığımız insanlara iletelim ki bu uydurma hadislerden kendimizi kurtaralım. Peygamber aleyhisselatü vesselam normal bir insandır. Kehf surası ayet 110'a da bakalım.